Bu videomuzda Göktürklerde ve eski Türk devletlerinde devlet kademesinde kullanılan unvanları açıklamaya çalışacağız. Terim olarak unvan, halife ve hükümdarların, vezirlerin, eyalet valilerinin, başkumandanların, ulemanın ve resmi görevlilerin sıfat ve lakaplarını ifade eder. Özellikle devletler arası diplomatik yazışmalarda halife ve hükümdarların lakap ve unvanlarının zikredilmesine özen gösterilirdi. Ünvan kullanımı Türklerde çok eski ve yaygın bir gelenekti. İslam öncesi Türk devletlerinde hükümdarların Kağan, Tarkan, Kan, Han, Bilge gibi unvanları aldığı bilinmektedir. Bu videomuzda eski Türk devletlerinde kullanılan en yaygın unvanları ve bu unvanların anlamlarını inceleyeceğiz. İlk olarak Kağan unvanından başlayacağız. Kağan unvanını alan kişi, İslamiyet'in kabulünden önce kurulan Türk devletlerinde devletin bekasından, halkın refah ve mutluluğundan birinci derece sorumlu olan kişidir. Devletin lideri ve hükümdarıdır. Göktürk ve Uygur devletlerinde devletin başındaki idareci Kağan unvanıyla anılmıştır. Çin kaynaklarında Kohan şeklinde geçmektedir. Eski Türk devletlerinde kullanılan unvanlardan biri de bilgedir. Asya Hunlarından itibaren var olduğu bilinen bu unvanın anlamı aynı zamanda siyaset ve idarede hakim şeklinde gelişmiştir. Başarılı hükümdar ve devlet adamlarının unvanlarını nitelemenin yanında Türk hükümdar ailesinden olan hatunlar da bu unvanı kullanmışlardır. Bilge, eski Türk devletlerinde bozkır hayat şartlarını sürdürmeyi, boyların yaşayışına uygun bölgelere hakim olmayı, ülkede idari birliği korumayı, askeri gücü zinde tutmayı, törenin sürekliliğini sağlamayı, Türk kültürünü yozlaştıracak dış etkilere karşı hassas davranma siyasetini tam olarak başarmış Kağan'ı tarif eder. Tarkan. Tarkan unvanı çeşitli Türk toplulukları tarafından farklı anlamlarda kullanılmıştır. Bu unvan Göktürklerde yüksek asalet derecesi, Uygurlarda vekil veya nazır, onuncu yüzyılda Oğuzlarda ise subaşı yani başkumandandan sonra gelen makam sahibinin unvanı, Hazarlarda ise hükümdar unvanıdır. Göktürk kitabelerinde Apa unvanıyla birlikte kullanılan Tarkan kelimesinin ordu kumandanlığı anlamına geldiği görülmüştür.
Kapgan. Kapgan kelimesinin Soğutça kavikandan türediği iddia edilmiş olsa da Türkçe'de kapan, yakalayan anlamına geldiği ve zamanla tuzak veya kapan anlamı kazandığı kesinleşmiştir. Kapgan unvanı ilk olarak ikinci Göktürk Devleti hükümdarı Kapgan Kağan adında geçmiştir. Tegin. Tegin Türk devletlerinde hükümdar soyundan gelen erkek çocuklarına verilen bir ünvandır. Kaşgarlı Mahmut, Tegin kelimesinin kul veya köle anlamına geldiğini yazmıştır. Teginler ordu komutanlığı verildiğinde ya da bir bölgenin idaresi ile görevlendirildiklerinde Yabgu ya da Şad unvanı almışlardır. İşbara. Göktürk Devleti kağanlarından birinin unvanı bilindiği üzere İşbara'dır ve Bizans kaynaklarında İşbara Yabgu olarak geçmektedir. Çin kaynaklarına göre Türkler cesur ve güçlü kişileri İşbara olarak adlandırmışlardır. İlteber. Göktürk Devleti döneminden itibaren kullanılan önemli unvanlardan biri de İlteber'dir. Göktürk Devleti idari hiyerarşisinde Yabgu, Şad ve Tigin'den sonra Tudun'dan önce olmak üzere dördüncü sırada İlteber gelmektedir. Bu sıralama Göktürklerin eski rütbelerine aittir. İlteber, görevi babadan oğula miras geçebildiği gibi ağabeyden kardeşe de geçebilen bir unvandır. Bu unvan Batı Göktürkler tarafından da kullanılmıştır. İlteber, hükümdara bağlı yüksek devlet memuru ve idareci anlamına gelmektedir. Çor. Çor unvanının görev ve yetkileri konusu araştırmacılar tarafından açıklığa kavuşturulmuş değildir. Çin kaynakları Çor'un Göktürklerde yüksek bir seviyeye sahip olan bir rütbe olduğunu kaydetmişlerdir. Tudun. Çin kaynaklarına göre Tudun unvanı Göktürk Devleti'nde hükümdar ailesine mensup olmayan idarecilere verasetle intikal etmek üzere verilen bir unvandır. Tudun'un görevi memleketlerde başta vergileri ve daha sonra gümrüğü kontrol etmektir.